Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Eskiden serin suların hızlıca yol aldığı fakir bir köyün laneti olarak anılan deresinden gelen çığlıkları duymayan kalmamıştı. Dereye gece giren herkesin başına kötü bir şey gelmesi kaçınılmazdı. O zamanlar şehirden yeni gelmiştik ve lanetli dereye çok meraklıydık. Evimiz derenin yanında olduğu için gece gelen sesleri duymaya alışmıştık. Bir gün kapının önünde otururken parlak bir varlığın geçtiğini hissettim ve büyük bir refleksle arkama baktım. Arkamda bizim köpek vardı ve dereye doğru koşmaya başladı. Kuzenim çayları getirdi ve ben bu olayı anlattım. O da merak etti ve dereye doğru yol aldık. Çok karanlıktı. Bir şey görmek çok zordu. Telefonun ışığını açarak ilerledik. Köpeğimizin sesi geliyordu. O kadar korkunçtu ki köpek resmen ağlıyordu. Tüylerim diken diken oldu. Ama bozuntuya vermedim. Bir ses geldi ve ikimiz de aynı yeri gösterdik. Köpek hızla yanına gitmeye başladı. Köpeğin gittiği yere dikkatlice baktık ve o parlak yaratığı gördük. Köpek onun yanına gitti. Kulaklarını dikip birkaç saniye baktıktan sonra deli gibi kaçmaya başladı. Parlak yaratık o karanlıkta bize doğru yaklaşmaya başladı. Öyle korktuk ki konuşamadık bile. Ölümüne koştuk ve eve gittik. O gece hiç uyuyamadık. Sabah olunca herkese sorduk. Bize köyde deliren bir adamdan bahsettiler. Adamla konuşmaya gittik. Adam sadece dere ve yaratık dedi. Bağırarak kaçmaya başladı. Arkadaşlarıma sorduğumda adamın derede bir gece yarısı aklınca öğretmenin ayaklarının da yüz seksen derece arkaya baktığını görmüş. Kızcağız bu manzarayla beraber oracıkta aklını yitirmiş.
İlk hikaye bu kadar arkadaşlar. İkinci hikayeye geçiyoruz. İyi dinlemeler. Şu an on yedi yaşındayım. Ve olay bundan üç dört sene evvel yaşanmıştır. O yaz en büyük zevkimiz arkadaşlarla gece aşağı inmek idi. Ve hemen hemen indiğimiz her gece birbirimize korku hikayeleri anlatırdık. Anlattığımız hikayeler genelde kendi hayal ürünümüzdü. Fakat anlatırken sanki yaşamış gibi anlatırdık. Ve kendi uydurduğumuz hikayeye o ortamın verdiği gerilimle kendimiz de inanır ve korkardık. İçimizde en çok hikaye anlatan Nedim diye bir arkadaşımız vardı. Nedim yaşça bizden büyüktü ve bizi korkutmayı iyi başarıyordu. Açıkçası yine böyle bir gecede Nedim bize çok ilginç bir hikaye anlattı. Hikayeye göre bazı insanlar sebepsiz yere içlerinden gelen bir ateşle küle dönüşecek kadar yanıyorlarmış. Bu yanma o kadar çabuk gerçekleşiyormuş ki kendisini kurtarmaya zamanı olmuyormuş kurbanın. Ayrıca bu olay kurban yalnızken gerçekleşiyormuş. Yani görgü tanığı olmuyormuş hiçbir zaman. Bu anlattığı hikaye ilginç olduğu kadar inandırıcı gelmemişti çoğumuza. Fakat Nedim evinden getirdiği ansiklopedi de yazanları bize gösterince tüylerimiz diken diken olmuştu. Hepimizin bu olaylar gerçek yaşanmış olaylar olarak anlatılıyordu. Kanıtları ile o gece eve koşar adımlarla çıktım. Ve bütün gece gözlerime uyku girmedi. Ertesi gün ise belki hepimiz için hayatımızın en korkunç günü olmuştu. Gelen habere göre Nedim bir sokak arasında ölü bulunmuştu. Ve işin ilginç yanı Nedim'in gömüldüğü mezarlıkta bir hafta sonra yangın çıkmıştı. Ve bütün mezarlar yok olmuştur. İnanmayan arkadaşlar eski gazeteleri karıştırabilirler. Tarih üç Eylül bin dokuz yüz doksan yedi Mersin Mezarlığı orman tarafından onlarca mezar yanmıştır. Hikaye bu kadar arkadaşlar. Diğer hikayeye geçiyoruz. İyi dinlemeler. Bu olayın gerçekte yaşandığı, hatta gazetelerde yayınlandığı söylenmektedir.
Adamın biri henüz sabah ezanı okunmadan hamama gitmişti. Kapıdan içeriye girince selam vermiş. Ancak hamam görevlisi cevap vermemiş. Adam elbiselerini çıkartıp dolaba koymuş. İçeriye girdiğinde bir kişinin daha olduğunu görerek tekrar selam vermiş. Ancak yine karşılık alamamış. Daha sonra bir adam gelerek sırtını keseleyeyim mi diye sormuş. Bizimki de olur demiş. Ve o kişi keselemeye başlamış. Bir müddet sonra adamın gözleri sırtını keseleyen kişiye ilişmiş. Bir de ne görsün? Ayakları ters. Adam o kadar korkmuş ki hamamdan nasıl çıktığını bilememiş. Bunu gören bekçiler adamı polise götürmüşler. Polis adamı dinledikten sonra hamam sahibini aramış. Hamam sahibi de uyanmamış bile. Hep birlikte hamama gitmişler. Hamamın kapısı kilitliymiş. Hamam sahibi kapıyı açmış ve içeriye girmişler. Dolaba baktıklarında ise gerçekten de adamın eşyalarının dolapta olduğunu görmüşler. Hikayeler bu kadar arkadaşlar. Hikayelerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.